Tabloda canlılarda meydana gelen K, L, M ve N metabolik olaylarında reaksiyona giren ve reaksiyondan çıkan maddeler verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur denmiş. Şimdi hayvan hücrelerinde K, L ve M olayları gerçekleşir. Hücre demiş hocam. Artık ben buna alıştım. Hücrede bir kere nişasta olmaz. Tamam, bu gitti. N olayı sadece bitki hücrelerinde gerçekleşir. Karbondioksit suyu birleştirmiş, glikoz sentezlemiş. Bu bir fotosentez reaksiyonu mudur? Evet hocam. Peki fotosentez sadece bitkilerde mi olur? Hayır. Bazı bakterilerde olabilir, değil mi? Ya da bazı protistlerde. M olayı sırasında ATP enerjisi harcanır. Glikozdan laktoz sentezlenmiş. Bu bir dehidrasyon reaksiyonu. Dehidrasyonda ATP harcanır. M ve N olayları anabolizma yani yapımdır. Bakıyorum. Glikozdan laktoz yapılmış. Karbondioksit su birleştirilmiş, besin sentezlenmiş. Bunlar yapım reaksiyonu. Şuraya baktım solunumu gördüm. Buraya baktım hidrolizi gördüm. Cevabım ne oldu bakın? C seçeneği. Grafikte bir bireyde meydana gelen anabolizma ve katabolizma hızındaki değişim gösterilmiş. Anabolizma yapım, katabolizma yıkım. Peki. Şimdi burada kesikli oklar kimi gösteriyor? Katabolizmayı gösteriyor. Anabolizma katabolizmadan büyük. Bakın burada anabolizma katabolizmadan büyük. Burada eşit. Burada ise katabolizma anabolizmadan büyük. Yani şu bölgede artık yaşlanma var diyebiliriz. Hangilerinin doğru olduğu söylenir. T0 T1 zaman aralığında yaraların iyileşmesi T2 T3 zaman aralığına göre daha kolaydır. Çünkü yapım daha fazladır. T1 T2 zaman aralığında bireyin vücut kütlesinde azalma meydana gelir. Hocam bu da bir denge söz konusudur. Azalacaksa vücut kütlesi T2 T3'te olmasını beklerim. T2 T3 zaman aralığında bireyin anabolik tepkimeler için gerekli ATP sentezini yapamaz. Olur mu hocam öyle şey? ATP yaşam boyu sentezlenir ve yıkılır. Ta ki ölene kadar. Cevap yalnız 1 olur. Karaciğerde bulunan katalaz enzimi hidrojen peroksiti su ve oksijene parçalar bilgisine ulaşan bir öğrenci deney düzeni hazırlıyor. Deney 1'de bakın içinde 250 ml hidrojen peroksit bulunan tüplere eşit miktarda olmak üzere parça karaciğer ve ezilmiş karaciğer ilave ediyor. Buradaki olayımız ne? Hocam burada enzim miktarı daha fazla. Tamam? Enzim miktarı daha fazla. Çünkü hidrojen peroksit substrat, karaciğer enzimde. Sonuç bir süre sonra renkli sıvı iki yönünde hareket ediyor. Ancak tüplerdeki tepkimeler tamamlandığında renkli sıvı başlangıçtaki kolda eşit seviyede oluyor. Neden? Çünkü eşit miktarda hidrojen peroksit var. Deney sonucunda oluşan gaz miktarı eşit olacak. Deney sonucunda başlangıç noktasına dönülecek ama buradaki reaksiyon daha hızlı gerçekleşeceği için ilk etapta iki yönünde ilerleme olacak. Bu tamam. İçerisinde yine 250 ml hidrojen peroksit bulunan deney tüplerine eşit miktarda kuşbaşı karaciğer ilave ederek deney tüpleri ısıtılıyormuş. Peki şimdi bakın şurada kuşbaşı karaciğer 250 ml. Burada da 250 ml yine kuşbaşı ama burada bir ısıtma işlemi var.
Bir süre sonra renkli sıvı iki yönde hareket ederken ilerleyen zamanda renkli sıvı bir yönde hareket ediyor. Şimdi burada bir optimal ısıya ulaşılmış olabilir. Optimal ısıya ulaşıldığında buradaki enzimler, yani karaciğerin içindeki enzimler daha iyi çalışıyordur. Ancak siz bu ısıtma işlemini devam ettirdiğinizde enzimleri ne yapacaksınız? Denatüre edeceksiniz. Dolayısıyla burada artık reaksiyon olmayacak. Reaksiyon bu tarafta olacağı için bir yönüne hareket gerçekleşecek. Tamam? Çünkü sonuçta bu taraftan gaz çıkmaya devam edecek. Deney 1 ve deney 2'nin sonuçlarını inceleyen bu öğrencinin ileri sürdüğü yargılardan hangileri doğrudur? Aslında bütün şeyi analiz ettik, deneyi analiz ettik. Peki hocam bakıyorum. Substrat yüzeyinin artması reaksiyon hızını artırır. Substrat yüzeyinin artması diye bir şey yok. Tamam. Enzim miktarının üzerinden konuştuk. Sıcaklık artışı reaksiyon hızını daima arttırmaz. Belli bir yerden sonra enzimlerin yapısı bozulur. Serbest kalan enzim miktarının artışı birim zamanda oluşan ürün miktarını arttırır. Bu hız ifadesidir. Birim zamanda oluşan ürün miktarı artar. Tepkime tamamlandığında oluşan ürün miktarı tepkimeye giren substrat miktarına bağlıdır. Sonuçta hani eşit miktarda oluştuğu için birinci deney düzeneğinde tekrar eski haline geliyordu değil mi? Cevabımız ne oldu? D seçeneği. Vitamin, nişasta ve proteine ait özellikler verilmiş. K ve L yerine gelmesi gereken özellikler hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? Hocam DNA kontrolünde sentezlenme protein. Şimdi şurada polimer yapılı olma, vitamin polimer değildir. Nişasta protein polimerdir. Bakalım K ve L'ye ne yazarsak vitamin ve protein için doğru. L'de de 3'ü için doğru olacak. Mesela 3'ü için doğru olana bakalım. Hocam nişasta hayvan hücrelerinde bulunmaz. Organik yapılıdır üçü de. Nişasta düzenleyici değildir. Vitamin sindirime uğramaz. O zaman üçü için ortak olan şey organik olma. Şimdi geldim K'ya. Vitamin ve protein için doğru, nişasta için yanlış olacak. Vitamin düzenleyicidir, protein düzenleyicidir. Yani proteinlerin bir kısmı düzenleyicidir. Hormonların yapısına katılır. Bu ifade doğru. Sindirime uğrama demiş. Hocam vitamin sindirime uğramaz. Cevap ne oldu? B seçeneği. Bir öğrenci polisakkaritlerle ilgili aşağıdaki Venn diyagramını oluşturuyor. Buna göre harflendirilen kısımlara yazılabilecek özelliklerle ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi bitkisel depo polisakkariti. Nişasta evet, glikojen hayır, ortak özellik değil. Bu ifade tamam. Glikozit bağı içerme. İkisi de amino asitlerin polimeri. Doğru. Hidroliz sonucu glikoz oluşturma. M'ye bakıyorum. Hocam glikojen sindirildiğinde glikoz oluşturur ama nişasta sindirildiğinde de glikoz oluşturulur. M yerine buraya L yazsak daha güzel olurdu. X mantar hücrelerinde bulunma. Şöyle bakıyorum, glikojen ve kitin mantar hücrelerinde bulunur. Glikojen depodur. Kitin yapıya katılır. Kitine baktığım zaman azot elementini içerir ifadesi. Doğru bir ifadedir. Cevabımız C seçeneği olur.
Karbonhidrat metabolizmasına ait bazı reaksiyonlar verilmiş. Buna göre numaralandırılan olaylarla ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? 1 ve 2 numaralı olaylar hayvanların karaciğer hücrelerinde meydana gelebilir. Şimdi glikozu glikojene çevirmiş, glikojeni glikoza çevirmiş. Bu dönüşüm reaksiyonu hayvanlarda kas ve karaciğerde olabilir. 3 ve 6 numaralı olaylar kataboliktir. Glikoz, solunum, 6 hidroliz, katabolik, yıkım bunlar. 4 ve 5 numaralı olaylar bitkilerin kök hücrelerinde meydana gelebilir. Bakıyorum hocam kök hücresi dediği yer mesela toprağın altında. 4'e bakıyorum ama karbondioksit suyu birleştirerek glikoz sentezlemiş. Fotosentez, fotosentez için ışık lazım. 2 ve 6 numaralı olaylar insanların sindirim kanalı boşluğunda gerçekleşebilir. Nişasta sindirimi yapabilirim. Glikojen sindirimi yediğim besinlerden yapabilirim. 1, 2 ve 3 numaralı olaylar mantar hücresinde meydana gelebilir. Mantar glikojen depolayabilir, glikojen yıkabilir, oksijenli solunum yapabilir. Bu ifade doğru. Cevabımız C seçeneği olur. Protein ve nişasta molekülleri için özelliklerinden hangileri ortak değildir? Polimer yapılı, birbirine benzeyen n tane yapı taşından meydana geliyor. Canlıların tamamında sentezlenme. Hocam ben nişasta sentezleyemem. Değil mi? Glikojen sentezleyebilirim. Hidroliz sonucu tek çeşit monomer. Proteini hidroliz ettin amino asit oluşur tek çeşit demeyeceksin. Çünkü 20 çeşit amino asit var, gitti. Monomerlerinin solunumda enerji verici olarak kullanılabilmesi. Evet, amino asit, glukoz, yağları sorsaydı yağ asidi, gliserol bunlar enerji verici olarak kullanılabilir. Ortak olmayanı sormuş, 2 ve 3 olacak.